Merhabalar sevgili yay burcu dostlarım, hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir sevgili yaylar. Ben bugün sizin için su falı bakacağım arkadaşlar. Hazır mısınız? Şöyle su falı bekleyen sevgili abonelerim için niyet aldım. Tabii beni ilk defa da izliyor olabilirsiniz. Su falını merak ediyorsanız sizler de hoş geldiniz. Dileğinizi tutup niyete dahil olabilirsiniz. Haziran ayı, Temmuz ayı ve Ağustos ayı ile ilgili niyet alıyorum sevgili yay burçları. Evet, su falıma başlamadan önce şifa niyetli arkadaşlar. Hepinize şifa olması niyetiyle kurşun dökeceğim. Daha sonra başlayacağım bakımıma. Hazır mısınız? Evet. Evet sevgili yay burçları, üzerinizdeki tüm negatif enerjilerden, tüm olumsuz enerjilerden arınmanıza niyet ediyorum. Nazardan gelen, kem gözlerden gelen, olumsuz durum, olumsuz insanlardan gelen tüm kötü enerjilerden tamamen temizlenmenize, arınmanıza niyet ediyorum. Alın, kabul edin lütfen. Evet sevgili yay burçları, şöyle başlayalım. Arkadaşlar, öncelikle şunu söyleyeceğim. Maddi ya da manevi hiç fark etmez. Bir insanın sizi kullandığını düşünüyorsanız ki böyle bir şey yaşıyorsanız, bakın gerçekten karşınızdaki insan diyorsunuz ki maddi ya da manevi sizi kullanıyor. Bir şekilde sizin iyi niyetinizi kullanıyorsa eğer, bu insana karşı bir duruş sergileyeceksiniz. Çünkü artık yeter dediğiniz noktaya gelmişsiniz. Sizi sürekli yalnızlıkla, yalnız kalmanızla tehdit eden birisi mi var? Ben gidersem sen ne yapacaksın? Ben gidersem sen yalnız kalacaksın diyen birisi mi var? Birileri mi var? Size şunu söyleyeyim. Siz kendiniz özellikle böyle bir durumdan korkmuyorsunuz zaten, yalnız kalmaktan. Ama karşınızdaki insana da bunu belli etmeniz lazım. Hiç kimse vazgeçilmez değil arkadaşlar. Kendisini sizin etrafınızda, sizin yanınızda vazgeçilmez sayan birileri varsa o kişilerden uzaklaşma durumunuz var ve gerçekten şok edeceksiniz karşı tarafı. Çünkü bu kişi diyor ki sen bensiz yapamazsın, sen yalnız kalırsın, sadece senin hayatında ben varım, ben özelim, ben önemliyim. Ama öyle bir şey olacak ki siz bu insana öyle bir rest çekeceksiniz ki bir anda yalnızlığıyla kalacak, yalnızlığıyla yüzleşecek zaten. Asıl kendisi yüzleşecek ve şunu unutmayın. Eğer bir insan sizi herhangi bir konuyla ilgili İşte böyle olursun, şöyle olursun diyerek tehdit ediyorsa bilin ki aslında onun öyle bir korkusu vardır. Aslında kişinin kendisinin bir yalnızlık korkusu var ve o yalnızlığıyla bırakabilirsiniz onu. Ben bunu görüyorum. Aniden çekeceğiniz restler, aniden atacağınız adımlar, bir anda bırakacağınız birisi, bir anda uzaklaşacağınız birisi olabilir. Ve gerçekten çok şaşıracaksınız olan sonuçlara. Çünkü çok egosu yüksek bir şekilde duruyormuş karşınızda. Birisi var ki, hatta biri demeyeyim, bir çift var. Yani onların ailelerini, onların yuvalarını daha doğrusu çok düşünüyorsunuz. Onlar için özellikle çabalayıp bir şeyler yapmak istiyorsunuz. Yalnız siz çabaladıkça sanki onlar bir şeyler bozulsun mu istiyorlar arkadaşlar. Eğer siz ne kadar uğraşıyorsanız uğraşın, bakın birileri aynı yolda gidiyorsa artık bu noktada yapılabilecek bir şey yok diyeceksiniz ve kendinizi çekmek isteyeceksiniz. Yani bir çift var, ayrılmasın istiyorsunuz onlar ama o kişiler ayrılığa gidebilir. Ve bu kişiler sizin yakın çevrenizden birileri. Belki de diyeceksiniz ki bunda bir hayır var o zaman. Çünkü bilemeyiz arkadaşlar. Hangisi hayırlı onu bilemeyiz. Bu arada bakın çok güzel bir at çıkmış arkadaşlar. Dileğiniz, muradınız. Şurada bakın. Dileğiniz, muradınız, isteğiniz kapınızın önüne kadar geliyor. Ne dilediyseniz, ne istediyseniz oluyor arkadaşlar. Çok istediğiniz bir şey. Evlilik mi istiyorsunuz? Bir evlilik kısmeti olarak yorumlanır. Para mı, iş mi? Yani neyle ilgili bir isteğiniz varsa o konudaki isteğinizin gerçekleşeceğine işaret eder. Gayet güzel. Bir de tayin durumu, yer değişikliği durumu, mülakat durumu gibi konularınız olumlu, hayırlı gerçekleşebilir sevgili yay burçları. Bir ev mi yapılıyor? Bir ev mi alıyorsunuz? Ev mi kiralıyorsunuz? Bir evin yapılmasıyla ilgili görünüyor. Sanki inşaat halinde bir ev var gibi. Burası çok hayırlı, çok güzel. Bir H harfli, isminde soy isminde H harfi olan bir adamla yapılacak konuşmalar var. Bu ev çok hayırlı. Yalnız yani böyle biraz uzun vadeye yayılan durumlar var. Onu söyleyeyim. 6 ay, 7 ay, 1 yıl olabilir. Bakın ev konusunda bekliyorsanız bir inşaat süreci ise sonucu güzel. Sabırlı olun. Sonucu çok güzel olacak arkadaşlar. Bir Korunma içgüdüsü içindesiniz. İşle ilgili şu an çalışıyorsanız çalıştığınız yerde biraz sorunlar, sıkıntılar var ve siz de kendinizi bu durumdan korumaya çalışıyorsunuz. Yalnız çok fazla kendinizi çekiyorsunuz ve çevrenizdeki insanlar diyor ki sen kendin işte sadece kendini düşünüyorsun gibi konuşuyor olabilirler. Arkadaşlar yani yanlış da anlaşılıyor olabilirsiniz. İş yerinizdeki insanlarla biraz karşı karşıya geldiyseniz bu durumu toparlayacaksınız ama şunu söyleyeyim. İçinizden nasıl geliyorsa öyle davranın. Sonuçta sizin hayatınız. İş konusunda sizi çok böyle kimsenin yönlendirmesine zaten izin vermeyeceksiniz. Bu sizin için çok önemli arkadaşlar. Bir sevinciniz var. Burada sevinciniz aslında varsa çocuğunuz, yoksa kardeşiniz, yoksa ailenizden biriyle ilgili onun istikbali, akıbeti güzel bir konuyla ilgili müthiş bir sevinciniz var. Bir de yeni başladığınız bir iş varsa, yani ya da yeni başlayacağınız bir iş varsa kendinizi çok iyi bir şekilde orada göstereceksiniz. Böyle bir basamak merdivenin sanki önünde gibisiniz. O basamakları tek tek çıkacaksınız. Yükseleceğiniz bir işe başlamış olabilirsiniz ya da başlayacak olabilirsiniz. Yani başladığınız gibi kalmayacak. Orada bir yükseliş var arkadaşlar. O yükselişi de hissedeceksiniz. Bu arada soğuk algınlığı mı, böyle nezle mi, bahar nezlesi mi arkadaşlar, böyle şeyler mi atlatıyorsunuz? Biraz alerji, alerjen durumlarla ilgili belki sıkıntı yaşayan yay burçları olabilir. Bununla ilgili şifalanmalar görünüyor. Birisine çok böyle sarılmak mı istiyorsunuz arkadaşlar? Birisine öyle bir sımsıkı sarılmışsınız ki o da aynı şekilde size sarılmış. Özlediğiniz birisi var ya da böyle sarılmak istediğiniz birisi var. Çok özlemişsiniz onu. Bir kavuşma olacak 10 güne kadar ya da Temmuz'un 10'una kadar ki Temmuz'un 10'u da bu konuyla ilgili olumlu görünüyor arkadaşlar. Şimdi bu arada asla sensiz olamam dediğiniz bir insan var mı? Yani ayrılamam, sensiz olamam. İşte biz ne olursa olsun yan yana olacağız, yan yana duracağız dediğiniz bir insan var mı? Şunu bilin ki o da aynı şekilde düşünüyor, o da sizin gibi düşünüyor. Bir de aniden evlilik kararı. Bakın böyle bir gündeminiz varsa, sevdiğiniz bir insan varsa evlilik yoluna girme, evlilik kararı gibi durumlar olabilir. Hayırlısı olsun hakkınızda bir anda alınacak kararlarla herkes çok şaşırabilir arkadaşlar. Evet, teşekkür ediyorum beni izlediğiniz için. Kanalıma abone olursanız, videolarımı beğenirseniz çok sevinirim. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.